Merhaba değerli futbol severler. Dünkü Galatasaray Sivasspor'da verilmeyen gol hala gündemde ve Beşiktaş'ın başkanı Ali Koç maçla ilgili düşüncelerini beyan etti. Şimdi size Ali Koç'un düşüncelerini aktaracağız. Dün geceki maçtan sonra endişelerimiz tavan yaptı diyor. Zirve yaptığını söylüyor. Hakem hatası şampiyonluk yarışındaki diğer takımlara da dezavantaj sağlamıştır. Sivasspor'a ve onların rakiplerine de dezavantaj sağlamıştır. Bu iki takımı ilgilendiren durum değildir demiş ve devam etmiş. Serkan Çimen için açıklama yaptı. Trabzonspor maçında bir hakem hatasının olduğunu söylemiyorum ama M H K'nin tuhaflıklarını birkaç örnekle göstereceğim. kırk altı adet yardımcı hakem var. Bu kadar önemi yüksek bir maça hangi hakem atamasına diye soruluyorsa Serkan Çimen çıkar demiş. Meler ile Çimen ilk kez. Zorluk derecesi yüksek maçta Halil Umut Meler ve yardımcıları olarak Serkan Çimen atanması Halil Umut Meler'e de haksızlık. Çünkü hakemlik ekip işi. iki bin on yediye kadar geri gittik. Serkan Çimen, Çimen ile Halil Umut Meler daha önce hiç maça çıkmamış. Ve devam ediyor. Bunu yapay zeka mı atamış? Beşiktaş Adana Demirspor maçında geçen sene Ali Şansalan çok konuşuldu. Bu sene yine o atandı. Bunu yapay zekanın atadığına kim inanır? Özgür Erdem Hatayspor Giresunspor maçına yardımcı hakem olarak katılıyor. Teste ve seminere katılmamış. Ama bu, bu, bu hakeme maç veriliyor. Bu da yapay zeka diyebilirsiniz ama yapay zeka bu hakemin seminere, teste girip girmediğini bilmiyor demiş. Ve federasyona gittik. Bize çok güzel bir sunum yaptılar. Kriterleri anlattılar. Nasıl hakem ataması yapıldığını gösterdiler. Hakem takım ilişkisi kriteri var. Hakem bir takımın maçına görevlendirmek istemiyorsa o takımın hiçbir maçına görevlendirilemez maddesi var. Arda kardeşler ve Erce kardeşler örneği var. Yaşar Kemal Uğurlu, Adana Demirspor ve Trabzonspor maçlarına beni atamayın demiş. Bu bilgi bize garip geldi ve araştırdık. Bu hakemin böyle bir talebi yok. Sisteme bu bilgileri kendi değil başkası giriyor. T F F Başkanı'na bu, bunu söyledim. Biliyorlar. Bu kriterleri kaldıracaklar. Sistemi kaldırın ama bu sisteme nasıl bir başkası bir bilgi giriyor? M H K Federasyon Yapay Zeka adıyla uyutuluyor demiş.
Ve devamında Erkan Zengin Kayseri Galatasaray maçına kritik hata yapıyor. Süper Lig'deki maçı yok. Cezalandırılıyor ama sonra FIFA listesine alınıyor. Erkan Özdamar'ın askerlikle ilgili çürük raporu var. Fiziken engeli olan biri nasıl hakem olabiliyor? Dün on iki kilometre üzerinde koştu. Bu iyi bir rakam <laughs> demiş. Biraz da dalga geçmiş. Evet. Atilla Karaoğlan Kevin ne olduğunu atamıyor. Atilla Erdo <coughs> Atilla Karaoğlan Kevin Kondo'yu atamıyor. VAR'a çağrıl-, çağrılıyor. Yine atamıyor. Bunun takımla alakası var. Ali Palabıyık Yasin Kol etkisi var. Yani bilinçaltı kirletilmesi etkisi var. Ali Palabıyık Galatasaray maçına bir hata yapıyor. Çok uzun süre maç alamıyor. Yasin Kol Beşiktaş maçında hata yapıyor. Bu sene üç maç alabiliyor. Bir şey daha diyeyim. Bu arkadaşın devre arasında Süper Lig hakemliği bitirilecek demiş. Evet, Ali Koç baya baya konuşmuş. Böyle kör göze parmak atama olmaz. Hakemler arıyor, bu hakemi atamayın diyor. Biz bu maça hiç girmedik. Pardon, biz bu topa hiç girmedik. Bu yaşananlardan dolayı yapay zekanın arkasındayız. otuz senelik hakem sorunları T F F üç beş ayda gideremez. Ancak devrim yapmak isteyen T F F'ye söylüyorum. Bu insanlarla bu iş yapamazsınız. Çünkü yapay zekanın ilerlemesini istemiyor olabilirler. Yapay zeka kör göze parmak atama yapmaz. Bunu yapay zeka istiyor diyerek bir yere gidemeyiz. Yapay zekanın dürüstlüğü ve verimliliği sorgulanabilir hale geliyor. Yapay zeka ile Beşiktaş Adana Demirspor maçında Ali Şansalan'ı atarsan insanlar ne oluyor diye sorarlar. Öyle değil. Bu, bu öyle bir olay değil. Memleket meselesi demiş. Nizami bir gol iptal ediliyor. Kimse bilmiyor. Bu olayı Allah'ın bir hikmeti olarak görmek istiyorum. Çünkü olayda ter, ders alıp gerekli adımları atmalıyız. Erden Timur kıyamet kopartıyor dedi. Evet, kopartılıyor. Bu öyle ya da böyle bir olay değil. Fenerbahçe size ne oluyor diyemezsiniz. Biz de yarışın içindeyiz. Buraya sırf bu olay için çıkmadık. Kasım ayında üç kez sıkıntı var. M H K'den koku alıyoruz dedik. Bu öyle bir olay değil. Futbol dışı olaylar var bu. Buna bakmamız lazım. Aziz Yıldırım ne şikesi, memleket meselesi dedi. Bu hakem hatası değil, memleket meselesi. Belki bahis işi var, seçim var. Ül- belki ülkeyi karıştırmak istiyorlar. Bu hata değil. Ya adam zaten, ama şöyle bir mantıksızlık var değerli arkadaşlar. Şimdi e, nasıl diyeyim? Evet, hakem diyelim şike yaptı. Ya neden öyle kritik bir durumda şike yapsın? Neden o kritik durumda gole engel olsun? Ya verin bir tane penaltı, al sana gol. Galatasaray kazanır yani. Neden kendi başını ağrısın öyle kritik bir kararda golü vermemezlik yapsın yani? Bu da bir hani düşünmek lazım. Yani şu an Ali Koç tamamen saçmalıyor bence. Çünkü adam şike yapsa, o hakem o maçta şike yapmış olsa eğer, öyle kritik bir kararda şike yapmaz ki. Gider penaltı verir, abi bir tane bir olay olur. Kimse de sesini de çıkartamaz yani. Niye böyle kendini kaosun içine çekmeye çalışsın ki hakem? Salak mı bu? O kadar değil yani. Evet, devam ediyoruz. Yaygara kopartacak bir durum. Bir daha böyle bir şey yaşamak istemiyoruz. Bu hata değil, başka bir şey. Ne ceza verilecek merakla bekliyoruz. Bizde çanak soru olmaz. Her şeyi sorun. Biraz önceki basın toplantısında Galatasaray mağdur oluyordu. Bu yapılanlar bizi birbirimize düşürecek. Evet, Sivasspor Başkanı ve hocasını tebrik ediyorum. En mağdur onlar. Çünkü açıklamalarına saygı duyuyorum. Olgun davrandılar. Hepiniz açıklamak istiyoruz. Galatasaray da aynı şeyi söylüyor. Biz de aynı, biz de daha önce V A R kayıtları verilmedi ama ona rağmen açıklama istiyoruz. Bu maç mihenk taşı olursa hepimiz kazançlı çıkarız. Doğruyu bulmak için büyük bir adım olur. T F F'nin niyeti inşallah, niyetini inşallah göreceğiz demiş, demiş, demiş. Manipülasyon, federasyon değişiyor, başkan değişiyor ama oradaki isimler değişmiyor demiş. Her derbi öncesi soru işaretleri ve kuşkular oluyor. Bu sefer olur şekli açılışında iyi olmadı. İnşallah derbi etkili olmaz. Evet, haftaya da biliyorsunuz Fenerbahçe Galatasaray derbisi var. Yabancı hakemi bu sene getir, getiremiyorlarmış. Evet, onu da bu sene getiremiyorlar. Yoğurt yiyişimiz farklı. Ağlamamama yok. Sokak tabiriyle bizim futbolumuzda bu geçerli. İlk dönemde acemiydik, hata yaptık. Bu dönemde bizim yoğurt yiyişimiz farklı. Eleştiriyoruz demiş. Evet, demiş de demiş. Evet, ama dünkü Galatasaray'ın galibiyetine de gölge düşürüldüğünü ben söyleyebilirim. Gerçekten Galatasaray'ın galibiyetine gölge düşürüldü. Sivasspor Galatasaray maçında V A R offside gerekçesiyle golü iptal etti ve çizgi gösterilmedi. T F F'den bir talebimiz olacak mı? Sadece bizi değil. Evet, aslında T F F ya da hakem çıkıp bir açıklama yapması lazım. Bu en büyük problem bu. Ben şu ana kadar görmedim açıklama yapıldığını ama yapıldıysa da yorumlara yazın. Bir yönetimden, T F F'den ya da hakemden bir açıklama bekleniyor şu an ne yazık ki. Ve Galatasaray'a da şu an büyük bir baskı yapıyorlar. O yüzden Galatasaray'ın da fark açması lazım ki şu dedikodulardan kurtulsun. Hakemin yapmış olduğu bir hata Galatasaray'ı zedeliyor. Galatasaray, hiçbir Galatasaraylı, hiçbir futbolcu, hiçbir taraftar da bu şekilde kendi takımının bu şekilde olumsuz haberlerle medyada çıkması, gündeme gelmesi istemiyoruz. Ben de Galatasaraylı olarak istemiyorum. Şike olay, olayına da kesinlikle inanmıyorum. Çünkü hakem o kadar, tekrar söylüyorum ama salak değil yani, gerizekalı değil. Öyle bir pozisyonda kendisi için bir şikeyi kabullendirecek bir golü saymaması bir salaklıktır. O kadar da gerizekalı bir adam değildir. Ama gider bir tane penaltı verir, çat al Galatasaray üçüncü golü de atar, dördüncü golü de atar. Al sana. Hani yapabilse bunu yapar ama gidip göz göre göre herkesin tartışabileceği bir gol pozisyonunu, golse ya da değilse de o bu tartışmalı bir alana kendini koymaz. O yüzden bunun şikeyle ya da bir şeyle kesinlikle alakası yok değerli arkadaşlar. Evet, kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Bizler için değerli yorumlarınız önemli. E, bol futbollu günler, hakemin maçları e, baltalamayacağı, güzel zevk vereceği maçlar izlemek niyetiyle değerli arkadaşlar. Fenerbahçe Galatasaray maçı var haftaya. İnşallah hakemin katletmediği bir maç olur temennisiyle yayınımızı kapatıyoruz. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayalım. Herkese bol gollü güzel futbollar dileriz.